Burası 2023 Mart ayında başlayıp 2025 Kasım ayı tarihi gibi bitecek bir yer. Şu anda betonarme aşamasının %80 seviyesindeyiz. Kaba inşaat duvar da bu süreçte başlayacak önümüzdeki haftalarda. Burayı MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'in hibe ettiği bir arsa üzerine yapıyoruz. Yaklaşık 6000 metrekare bir inşaat alanı var. 3 katlı yapının şu anda son katının döşemesinin yarı kısmını dökmek üzereyiz. Yani birkaç günlük süreç sonrasında dökeceğiz. Yapımı devam etmekte olan cemevinde tamamlandığında kütüphane, gasilhane, yemekhane, konaklama için odalar, kendi içerisinde müdüriyet, otopark gibi birçok alanın olduğu, toplantı salonları gibi birçok alanda hizmet verecek şekilde tasarlanmış, kurban kesim alanı gibi farklı farklı alanlarda hizmet edecek şekilde tasarlanmış bir yapı. Bodrum kat otopark, zemin kat yemekhane ve kesim alanları, gasilhane bölümleri, en üst katta oturma odalarından yani yatakhanelerden oluşuyor. Burası Avrupa'da da Türkiye'de de yapılmış olan en büyük cemevi olacak ve birçok alanda bahsettiğim gibi hizmetler veriyor olacak. 2025 yılı sonunda da hizmete açılması planlanmakta.